Dostlar, arkadaşlar yirmi beş Ağustos iki bin yirmi beş. Bakın geçen hafta üyelerimize özel videolarımızda ne demiştik? Fırsat hissesi olabilecek hisseler diye başlığı da paylaşmıştık. Bunu neye göre paylaştık arkadaşlar? R S I'yi yirmiye yakın ve yirminin altı olan hisseler genelde fırsat hissesi olabiliyor. Onu söyleyelim. Ve baktığımız zaman Papil arkadaşlar şu anda tavan kapattı gözüküyor. Hatta bakalım tavanda ne kadar var? Tavanda şu anda saat on iki itibariyle dört milyon iki yüz elli yedi bin sıfır otuz adet. Yani çok fazla yüksek bir adet değil. Onu söyleyelim. Ama neticede arkadaşlar saat on iki itibariyle tavan gözüküyor ise yüzde dokuz virgül doksan sekiz. Bakın bu tür hisseler arkadaşlar dönem dönem yayınlıyorum. Bunlar her zaman gelmiyor. Bunun için de, e, tabii ki kimlere yayınlıyorum? Tabii ki arkadaşlar YouTube'da aşağıdaki destek paketinden, destek üç ve üzeri paketi olan arkadaşlarımızdan ve TikTok'taki profil sayfamdan abone kısmındaki arkadaşlar bunları görebiliyorlar arkadaşlar. Şimdi tabii bunlar yüzde yüz olacak diye bir durum değil ama R S I arkadaşlar en iyisinde sonunda bir şekilde tepki hareketi gerçekleştiriyor. Bakalım yarın tepki hareketi devam eder mi etmez mi hep beraber göreceğiz. Bakın yükseliş trendi demiyorum. Altını çizerek söylüyorum, tepki hareketi arkadaşlar. Gayet de güzel, başarılı bir şekilde. Alt, alt kademeler şu anda biraz boş gibi gözüküyor ama dört milyon iki yüz elli yedi bin adet, e, en yüksek adette bekliyor. En çok alan kim? En çok alan gördüğümüz kadarıyla Bank of America, arkasından Yatırım Finansman, arkasından A bir Capital ki A bir Capital almaya da devam ediyor hala arkadaşlar. Evet, satanlarda da şu anda gördüğümüz İş Bankası, Yapı Kredi de karşımıza satanlar kısmında gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Kanalıma dediğim gibi aşağıdaki destek üç ve üzeri paketlerden katıl butonuna üye olabilirsiniz. Bu tür hisseleri takip edebilmek için, bu tür fırsat hisseleri olabilecek hisseleri takip etmek için. İyi günler diyorum, sağ olasınız.